Ailendeki bu olumsuzluklardan neden hiç bahsetmedin?
Bilmiyorum baba. Belki annem öldükten sonra bir ailem kalmadığından. Yani ortada bahsedilecek bir aile olmadığından. Alkolik bir üvey baba, dengesiz bir üvey abi. Bu ikisinden korumam gereken de bir üvey kardeş Melda. Yani bu ailenin nesini anlatacağım baba?
Sen bunların ne kadarını biliyorsun?
Hepsini biliyorum. Yani ama öğreneli pek olmadı.
Sana da aferin. Bir zahmet bana gelip anlatmak aklına mı gelmedi yoksa gerek mi görmedin?
Selin'in hayatı, Selin'in sırları. Yani ne yapacaktım ki baba? Kız gelip mahremini açmış. Yani koşa koşa gelip sana mı yetiştirecektim?
Ya silah konusu? O da mı mahrem? Selin, silahının çalındığını neden bana bildirmedin?
Erdal'la buluşmaya gitmiştim. Konuşuyorduk derken benim telefonum çaldı. Arkamı dönmemle kaşla göz arasında almış olmalı. Mesut'la hiçbir ilgisi yok baba. Bu tamamen benim hatam.
Yahu siz beni hiç mi tanımadınız? Yanlış yapabilirsiniz. Ben bile bu yaşımda bu tecrübemle hata yapabilirim. Ama bunu bizden saklamak, hiçbir şey olmamış gibi davranmak. Konuşsana Selin, neden böyle yaptın?
Seni kızdırmak istemedim Rıza Baba.
Beni kızdırmak istemedin. Bir bak bakalım bana, başarmış mısın?
Baba ben özür dilerim.
Polis olmak size hatalarınızı örtbas etmek hakkını vermez. Biriniz dün geceki çatışmayı anlatsın bana.
Kaldığı otelde bulduk herifi. Son anda kaçtı elimizden.
İkinizdiniz yine değil mi? Peki niye destek istemediniz? Belki daha kalabalık olsak şimdi adam elimizdeydi.
Her şey çok çabuk gelişti müdürüm.
Bunlar mazeret değil. Beni şaşırttın Selin. Anlaşılan o ki ailevi sorunların şu sıralar seni fazlasıyla meşgul ediyor. Verdiğin gayri nizami kararlar da var. Bu durumda polisliğe bir süre ara vermende yarar var.
Anlamadım müdürüm.
Silahını ve rozetini masaya bırak. Şu an itibariyle açığa alın.
Şimdi mi müdürüm?
Baba, biraz ağır olmuyor mu?
Benle tartışma. Sen de Selin, evine git, kafanı topla.
Müdürüm, ben kendi kabahatimi kendim temizlemek istiyorum. Lütfen bana bu şansı verin.
Onun için geç kaldın. Bu olaya karışmayacaksın.
Müsaadenizle.
Evet. Tahkikatta ne durumdayız?
Erdal'ın telefonu sinyal vermiyor. Cihazdan kurtulmuş olmalı.
Savcı ile görüştüm. Mahkemeden yakalama kararı çıkmak üzere.
Peki ülkeyi terk etmiş olabilir mi?
O kadar zamanı olmadı. Hem parası pulu da yok. Baba ben de çıksam olur mu?
Olur, git bak. Gözün üstünde olsun, hadi. Bu işi bir an önce temizlemeye bakıyoruz. Daha Arif müdüre bir sürü şey açıklamam gerek.
Baba, Selin aramızdaki belki de en nizami polis. Kitaptan saptığını hiç görmedim.
Mecbur olmasa bu yanlışları yapmazdı baba. Ailesinden utanmış olmalı bence.
Ben yanlışında değilim. Hala anlamadınız. Onun ailesi biziz. Ve ben bu ailede sır istemiyorum. İşte o kadar.
Selin! Selin! Dursana kızım. Kızım bekle 2 dakika.
Ya neyi 2 dakika bekleyeyim Mesut? Oyalanacak vakit mi var Allah'ını seversen ya? Silah Erdal'da. Erdal dışarıda. Biz burada. Manyağın ne yaptığı belli değil. Sen bana bekle diyorsun. Neyi bekleyeyim? Onu bulamazsak bittim ben ya. Ay senin mesaj gibi.
Ne yapıyorsun?
Tanıdığım, bildiğim her polise Erdal'ın resmini yolluyorum. Eşkali zaten devriyelere dağıtıldı. Biz bunun okul arkadaşlarına baktık mı? Ya da uzak akrabası ya da ne bileyim askerlik arkadaşı falan. Mahallesine gidip sorsak mı? Gelsene benimle ya birilerini buluruz herhalde.
Hani aile işlerine beni karıştırmıyordun?
Ne demek o?
Sen kimsin demedin mi kızım bana?
Ha, sen de intikam alıyorsun yani öyle mi Mesut?
Ya saçmalama. Ben sadece bu iş böyle çırpınarak olmaz diyorum. Önce sakin olacaksın.
Sen nasıl biliyorsan öyle yap Mesut. Ama bana ne yapacağımı söyleme olur mu?
Sanki kendim için uğraşıyorum kardeşim. Allah. Bak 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 hareketlere bak. Ha. Benim. Ne intiharı ya? Ulan Burhan, ulan Burhan. Tamam tamam. Hangi hastanede?
Peki Gonca Hanım ne dedi?
Yüzüm tutup konuşamadım ki kadından.
Üzülmüştür.
Üzülmez mi? Eşeklik bende tabii.
Estağfurullah abi.
Öyle öyle. Milleti perişan etmeden, kendimi rezil etmeden, kadıncağızın gururunu kırmadan önce görmem lazımdı bunun olmayacağını.
Olmuyor işte bazen abi. Görsen de elinden bir şey gelmiyor.
Her şeyin bir sebebi vardır derler ya. Bu da belki Tekin'le barışmanız için vesile oldu.
Ne alakası var lan? Zaten bu iş yüzünden bozulmadık mı biz Tekin'le?
Yani öyle de.
Düzeldiniz ama şimdi değil mi?
İyiyiz iyiyiz Allah'a şükür.
Merkez 45-42.
Söyle Eda.
Erdal otogarda görülmüş.
Ne zaman?
10 dakika olmadı. Yeni düştü sisteme. Size de yolluyorum şimdi.
Evet bu. O hakikaten. Tamam Eda, geçiyoruz hemen. Bas Ali, kaçırmayalım.
Mesut abi arıyorum.
Nedir durum usta?
Bu arkadaş çekmiş fotoğrafını Erdal'ın.
Burada mı hala?
Yok komiserim. Burayı yokladım. Trabzon otobüsünü sormuş.
İlk otobüs gece 11'deymiş.
Evet.
Almış mı bilet?
Almamış komiserim.
Bileti almış olsa kesin gelir derdik de.
Yine de el mecbur bekleyeceğiz.
Kamera görüntüsü falan bakalım bari. Belki bir şey çıkar.
İyi, iyi.